Hangisini kullanıyorsun?
Tamam.
bin iki yüz.
Bir dakika şunu kapat.
Yapmayacağım mı?
Bunu da bir ara yıkayalım ya. Bayağı şey oldu. Beko neredesin Beko? Heh.
Nereye atlayayım?
Ben onu, ben onu Logitech mouse'da yaşadıydım aynı sorunu da.
Şöyle.
Ondan sonra orada da öyle yaptım şey.
Nova'ya gidebiliriz abi.
Araç kamerası.
Nova mı?
Aynen.
Tamam.
Sana bin altı yüz D P I'da otuz
Sen bin altı yüz mü kullanıyorsun?
bin altı yüz kullanıyorum. otuz iki bende. Düşün yani. bin altı yüz kullandığım halde otuz iki.
Ya benimki çok değişik bir şey abi ya.
Yok tamam da D P I'ler standarttır ya.
Bu bak. Bu maçta
Yani bir, senin bin iki yüzüne benim iki yüzüm yakındır birbirine.
Nova'ya mı geldi? Seko
Araba var aşağıda. Al abi.
benim abi valla.
Vallahi ben şuradan
Gelen yok mu Nova'ya?
Marked a location.
başlıyorum abi.
Valla ben gelen göremedim.
Ben de göremedim. O zaman üç fişek yazıyorum abi.
Vallahi ben şuradan başladım abi.
Marked a location.
İnşallah abi.
Çok iyi aslında abi ama.
Şuradan başlayarak yavaş yavaş ikişer ikişer fişek çıkartacağım.
Ama buraya araba bekleriz yani.
Aa, bir fişek geldi bile. Bir fişek. Atıyorum direkt.
Çak çak.
At hemen, at at at. Abi iki fişek daha bulun lütfen. Yalancı çıkmayayım.
Yavaş yavaş yavaş. Çıkacak.
üç çanta var burada.
Marked a location.
Atamadım lan.
Marked a location.
Hay senin markına da location'ına da. İnsan mısın sen be kardeş?
Ay ananı sikeyim, düştü. Düştü.
Etmiyorsun yardım da.
Ay bir fişek daha zannettim de salakmış.
üç yelek gördüm. iki tane galiba. Emin değilim ama. Şu bir.
I got supplies.
Bir tane daha gördüm galiba. Şu iki.
I got supplies.
Şu da üç.
Bot abi var. Yasin al onu.
Aldım onu.
Bir tane Yasin var orada.
Evet.
Yasin vur o Yasin'i.
Abi şimdi yayındayız Yasin olsun.
Buralara baktınız mı?
Ben geziyorum abi öyle her yere. Ufak ufak.
Şuraya bak. Üç kere çeviriyorum abi böyle dönmek için onu.
D P I'nin düşmüş kanka.
O zaman evet.
D P I'nin arttı.
Ya şimdi loot yapalım mı?
İki saniye ayarlarsın onu reis ya.
Alanda mıyız?
Boş bir şey.
Alan alan.
Abi üçüncüyü de sen bul artık.
Aynen abi.
Yani onu ben Berko'ya bırakıyorum.
Ha?
Ben onu ben
Yok abi ben arkanızı ben geldiğim için bulamam beni.
Ne lan? Ben de onu. Abi üçü ben buldum. Sen
misin lan? Ben fişek bulamadım halde seviniyorum. Niye yalancı çıkmadım?
şey neydi o?
Ne aldın lan Yasin?
Abi Groza ile M K vardı. M K aldım, Groza var. Bir de M dört var.
Şimdi Groza ile M K vardı. M K ile Groza diyor. Yani hangisini aldığını ben anlayamadım.
M K ile Groza vardı. M K'yı aldım.
Evet. Groza duruyor mu?
Groza duruyor. Bir de M dört bıraktım.
M dördü ben aldım.
Beko alacak mı Groza'yı?
Yok yok abi ben M dördü aldım.
Tamam gidiyorum.
Alsana be. Allah kahretmesin oyunu senin ya.
Kadir artık bir tane A V M çıkarla herhalde onlardan.
Bilmiyorum ki vallahi abi de.
I got supplies.
Yalnız ben bir tane susturucu bulurum derken zaten M yedide susturucum varmış daha. O bota bak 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 drop'u diyor lan şerefsizin çocuğu. La oğlum sen- Vay top.
Bak, bak.
I got supplies.
Tut, sıkma sıkma tut. Götür sen.
Ulan, ulan baktım drop'u lootlayan bir arkadaş. Ayıp dedim.
Drop'a git drop'a. Drop'a git drop'a. Görüyorsun değil mi? Nasıl döndürüyor? İki seferde döndürüyor. Ne? Üç seferde döndürüyor ama.
E, D P I tuşu var ya Kadir.
Dur abi ayarlayacağım.
Hayır hayır mouse'un üstünde D P I tuşu vardır illa ki böyle renkten renge giren her bastığında. Ona bir kere bas dönüşü dene sana zahmet. Olmadı bir daha bas dene, bir daha bas dene.
Olana kadar dene abi.
Şu şey mi diyorsun? Orta tuşunu mu diyorsun?
Ya işte D P I tuşuna. Ona basınca değişmesi gerekiyor.
Ben abi D P I tuşunu nereden anlayayım?
Yuvarlak abi.
Aldı mı dropta bir şey?
Var ya.
Vallahi bir tanesi ben aldım. Diğer, diğeri nerede?
Diğeri düşüyor.
Ha, onu da aldım.
Ne aldın Kadir?
A U K A V M.
Hadi bir A V M de ben çekeyim inşallah.
dört var. Uzatılmış attım buraya.
Dördü alırım. Allah cezanı vermesin.
Da.
Abi.
Ben bir dikey alırım.
Kadir senin silah gelmiş.
Benim silah geldiyse geliyorum. A U K'u bırakırım.
Mermilerini atsana Kadir sen o zaman bana elindeki.
Dikey dört x neredeydi abi?
beş elli altıları.
Aldım Yasin onları. Hiçbir şey yok abicim bende. Bomboş. kırka seksen mermi var.
Tamam o yeter bana. Hatta fazla oldu da.
Abi alandayız değil mi?
He, bir fişek daha mı yoksa?
Gel şimdi. Dur şimdi. Yok yok. O kadar da alan.
Baba hiçbir şey dokunmadığım halde geri geri gidiyor.
Şey attım. kırk tane mermi attım. dört x attım. Hızlı çekim attım.
Aa ne oluyor ya?
üç x var. Şey üç kask var, üç x diyorum.
Burak, Burak abi Discord'a gelsene.
Discord'dayım.
Yani yayın açacağım şimdi.
Tamam. Standart kaç D P I oynuyorsun?
Nasıl standart? Ben abi
Bak bir kere aşağıdaki raporlamayı bin yap.
raporlamayı bin. Nerede?
beş yüzde ya altta bak mouse. bin yap onu.
Tamam.
O tamam.
Tamam o bin.
Şimdi standart şu an kaç, ikinci mi yanıyor bu? Yananın üstündeki ne? Yananın üstüne bir gel. Ortada tırtıklar var ya. Heh, o kaç?
Ha şunlar. Bu dur abi bakayım. bin.
Hepsini binin üstüne getir.
Hepsini bin üstüne.
Bana bot mu geldi lan?
Yok yok benim.
Eğer gelmiyorsa da
Gelmiyor. Ya bak farklı farklı. Görüyor musun?
bak şimdi tamam, onların hepsini silebilirsin.
I got supplies.
Şu iki binin üstünde bir sağ tıklasana.
iki binin üstüne sağ.
Solda solda. Ha, iki bin üstüne sağ tıklanıyor mu?
Bunun üstüne mi?
Ha, sağ tıkla bir. Tamam, Logitech olduğu için dur buna. Ha, onu sil. Sil baba. De- delete.
Değil. Silmiyor. Yok. Basılmıyor.
Silmesi lazım.
Lan! Yanıma abi.
Ben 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 ben.
Tamam, yok yok.
Bagi bagi bizim.
Bot gelmiş de. Onu bir sil abi.
Ya, öyle. Bir dakika.
Bir kere raporlama hızın her durumda bin olacak. Ya üstüne az önceki bak.
Ha, raporlama hızı bin olacak garanti.
O kesin. O kesin. Şimdi şey yap.
Abi, bir dakika abi böyle.
Onu, ama üstü sekmesin.
Abi di-, olmuyor ya detaylı.
Üstü sekmesin. Bak iki binin üstünde rakam değişti. Bir normale dön. Heh. Şimdi direkt iki binin üstünde sağ tıkla. Ha, orada sağ tıkla.
Tıkladım.
Ya da beş yüzün üstünde sağ tıkla.
Bak ne?
beş yüzün üstünde sağ tıkla.
Bunda da aynı.
Aa, bir dakika onu.
Abi bunu
Abi onların hepsini silip bir tane bırakırsan tamam mı?
mesela şuna, mesela bine çektim bak bunu.
Tamam.
Bu, bu, bak bunu mesela bine çekince bu bin iki yüz elli oluyor.
Tamam. Öyle. Ben onları bir şekilde sildiydim. Bu, bir geri sayfası var mı bunun?
Geri sayfası mı?
Heh, geri geldiğim bir sayfa.
Şu ana, ana menü var.
Şimdi o mouse'un üstüne bas.
Ayar, hızlı makro oluşturma
D P, D P I tuşunun üstüne bas yukarıdan.
D P I.
Heh, onlardan biri.
Nerede o?
Ortadaki, yuvarlağın arkasındaki. Bak geri geri. Ortada kaydırma tuşum var ya.
Tamam. Şey var.
Yok. İnsanlar ben.
Ee, G
Yazar üstüne D P I yazar zaten ya. D P I yazar.
Ha G sekiz G dokuz falan yazıyor o mu?
Yok yok. Abi orta internette aşağı sayfayı yuvarlıyorsun ya.
Adamlar geldi. Adamlar alo.
Bırak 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 sen bırak bırak. Ha, tamam.
Mavi biri, biri size geldi ha.
Abi ne taraf? Bir işaret atar mısın?
Tamam.
Önümde önümde burada.
Mavi ev.
Watch out.
Biri, birine A V M vurdum ha.
Nerede?
Aşağı size geldi bak.
Selamünaleyküm Aras Kargo.
Biri burada.
Biri yakın size.
Aa, ben onu bitiriyor muydum?
Botmuş bu.
Yo, yakın olan vardı.
Yakın yakın size geçti.
Beko bana gelsene. Buraya bizim yere. Sen neredesin ki ama?
Bomba çekti.
Geleceğim geleceğim.
Bomba çekti.
Geliyorum sana. Ben.
Bana atabilir bombayı.
Abi yapma.
Burak abi sana yakın mı?
Abi şuramda bir yerde bir adam var ama dur bakalım.
Watch out!
altmış iki mi lan şurada?
Mavinin içinde de olabilir.
Burak abi yedi altmış iki durumun nasıl?
Vallahi o fena değil
Bak.
Kırmızıya geçiyorlar.
de.
Marked a location.
Yani varsa bir elli alabilir miyim?
yedi altmış iki var var.
O bombayı kim atıyor ya?
Ben bir tane sonuncuyu ben attım. Ha şurada şurada yukarıda.
Watch out!
Ben bunu adama bak şeydir.
Ananı avradını.
Geldim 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 yanına geldim.
Dur dur içeriye girebilecek miyim?
Ay. Baydım.
Bak bir, ta bir tane önünüzde adam var ha.
Aa.
Vallahi mavi baygın.
Kadir sana mermi atıyorum o sırada. Yanımızda var şurada.
Adam yanımıza gelmiş ya.
Şurada.
O, o zaten yanımızda abi, onu biliyorum da.
Oyna oyna Yasin oyna.
Oraya gösterme Kadir, şuradan görüyor bak.
Tamam gördüm gördüm göster.
Marked a location. Watch out!
Abi canı bir şurada. Sen adam değilsin. Sen adam değilsin.
Duvar arkası mı abi?
Aynen abi canı bir ya. Bir tane vursanız ölecek.
Ya. Lan o
Bitirme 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 bitirme.
Groza da ne sekti be kardeşim be.
Abi o beni bir... Ha. Çocuğu Ali seni.
hareket etmiyor ya. Şuraya bak ya.
Dürbün var mıydı bunda? dört x.
Ben...
Bende üç vardı.
Abi şu tepede hala kuzgunluğu var ha.
Nasıl gördüm?
Şurada.
Evet.
Watch out!
Orada ben ilk başta bir baymıştım ama ne olduğunu bilmiyorum.
Ha, şuraya. Şuraya bak nasıl çekiyor.
Groza da efsane sekti yalnız. Dur ona bakarız Kadir.
Dürbün yok değil mi? Ay.
Dürbün üç x'im var abi.
Aşırı kötü ya.
Şey dört x'im var mini'de. Abi sola filan oynamamız lazım.
Şurada.
Enemies ahead!
Tamam, pembe eve doğru oynamamız lazım bizim.
Lazerle atıyorum ya.
Abi üçü üç vereyim ya da al dördü.
Kadir ne yapıyorsun Kadir? <laughs>
Ya. Dilencilik yapıyorum etrafta.
Abi dördü alırım. O adamı görüyorum çok net.
Buraya gelmen lazım ama. Al dördü, ben üçü oynarım. Almadı burada.
Watch out!
Tamam.
Lan sağa geldi. Sağ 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 sağ.
Ya şaka gibi ya.
Sağa geldi. Sağ sağ sağ. Kaya şurada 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 tepede.
Marked a location.
Ben, ben
Kayada bir sis atarsanız çıkarım.
Kaya mı?
Bir sis sis bırak.
Dur atacağım, atacağım.
ya, alana kadar.
A- Burada da adam var. Yanıma da geldi. Sesim yok. Vallahi yok.
Ya amına koyayım böyle oyunun anasını avradını sikeyim ya.
Abi önümde bir kişi var. Gelir misin bana?
Nerede? Ben görüyorum seni de.
Solunda solunda. Burak abi kaya tepe var ya, tepede abi.
Yok. Ha, burada.
Tepede abi. Aynen.
Bunu bitirebiliyorsan.
Abi arkamdan birisi oynayacaktı da.
Abi bunu düşürdüm. Bak.
Watch out!
Kuzgunluğu düşürdüm.
Tamam. Hı hı. Git yumrukla abi onu. Vallahi tek git yumrukla onu abi.
Bana bomba atıyor.
Vallahi ben adama koşuyorum.
Git git abi onu yumrukla. Öldü mü o da?
Öldü.
Ar ar arkadaşını öldürürüm ya, bittiler.
Ay ay.
Ulan altı x'de bulduk ha. Şuraya bak.
Az kişi kalmış o zaman. Bir hızlı rush atarız.
Bak annene böyle dans ederiz işte.
Şu maçı hızlıdan yapalım da.
O değil bir de bitirmeye oynuyor. Gidip başkasına oynasana. Belki benim arkadaşım gelip kurtaracak. Sana ne?
Onların birinde bir keskin vardı Kadir.
Eko'da abime var abi ya.
Nerede? Meko'nunki hangisi la kutu?
O da bunu. O da.
Abi o benim kutum ya.
Bu neymiş? Bu Yasin'in bir bok yok zaten kutusunda da.
Güzel.
Bu değil diğeri.
Ha bir de şimdi şey çıktı ya.
Of of. Allah'ım sen şu millete akıl fikir ver yarabbim.
E, bunun mermileri nerede?
Ben de <laughs>
E, birader söylesene.
yirmi yirmi yaparsın sen gel.
Hemen çıkalım yukarıya ya. Köprüyü möprüyü tutalım hadi.
Çıkalım ya çıkalım. Zaten sen
Geliyorum ama bana bir mermi at. Ben mermisiz çok rahat edemiyorum. Hatta bir enerji basayım. Ya senin
abi.
salak salak bir de hataları çıkmıyor mu ya?
Bir dakika. Abi bunu böyle çek. İki saniye abi. Nerede lan bu?
Onu yaparız yaparız. Maçtan sonra yaparız.
Oha.
Fazlaya çektim bu sefer de.
üç yüze çektim direkt. Ha dur şunu atayım.
Ben direkt köp tepeye gidiyorum hatta çıkabilirsem.
Yani bunu yüz yapsak. Yüzde de çok demez değil mi?
Bunu
O mouse'un ayarının bir anda gitmesi başka bir olay yani.
bilmiyorum abi ben. Şeyde öldük ya hangarların şeyini orada. Orada gittim ben.
Tamam.
altmış bir lan. Önceki bak önceki şeyi altmış bir dakika.
Bir kere o zaten o hangi D P I'de oynarsan oyna o bin olacak en alttaki var ya Kadir. O veri hızı, o veri hızı hani anında göndermesi için.
Ha, ne bileyim ben hiç abi hiç ayar mayar yaptın mı mouse için ki? Yok abi biz öyle aldık öyle taktık devam ettik yani.
Aa.
Ben anlamam yani mouse şeyini oyun şeyini.
Ya o D P I'leri bir yerden kaldırıyorsun, onu yaparız şimdi teke düşürürüz. Bir ayar yaparsın, hep onu kullanırsın. Köprüye gidiyorum. Kimse var mı yok mu bilmiyorum.
Üç var abi burada.
Ben artık benim loot tamam ya.
Öyle. Ben de iyiyim ya. Ben de bakayım. Oh.
Zaten köprü geçeceğiz şimdi. Hadi gel hızlıca geçelim.
Yok be.
Neyle karşılaşırsak karşılaşalım.
Of of. Yasin baştan niye çıktın lan? Hain insan.
Bastı.
Aa garajda araç var. Garajda araç var aslında.
Burada üçlü bir salak motor var.
Tamam. Zaten motorla da ölüyoruz, arabayla da ölüyoruz. Hiç fark etmez.
He.
O ne lan?
O hışırtı kimden geliyor ya?
Hayta. Kes. Bu kapat.
Aha, alana bakar mısın?
Bence abi bende dört sis var. Sen ne durumdasın?
Bence biraz motorla gidelim reis. Efendim oğlum?
Akşam akşam spagetti yapıyorum. Yiyecek misin?
Yok aşkım sen ye.
Oo.
Sağ ol.
Spa nereye gitti?
Güzel.
Evet. Sabahki espriden sonra daha kötü bir espri.
Anladın mı?
Ama bu Nova'yı Nova'da fişek attık ya. Garanti tutarlar ya. Gel gel.
Garanti tutarlar.
Ya kısmette ne varsa gel. Benim motor kullanmama güvenmeni öneririm. Ama çok da güvenme. Ee, güle oynaya geçtik ya la.
Maviye dikkat, maviye şuna dikkat.
Enemies ahead!
Biz hatta onu alalım abi direkt. Boşta.
Mavi evi mi?
Vallahi.
Aa, abi kaldığımız yere bak yalnız ha. Araba var şu arkada. Şunun arkasında.
Watch out!
Hello'ya bak lan sen. Hello. Hello yargıda.
Kim?
Hello.
Yazık oldu. Yazık oldu o kardeşimize.
Ne abi?
Abi kapıyı mı kırmışlar kapıyı filan.
Oranın sıkıntısı işte abi. Burada bombadan kaçacak. Ben direkt o merdivenin arasına kaçıyorum ya.
En temiz yer.
Direkt şuraya bir çıkıyorum.
Ah.
Buradan da böyle V'yi alacağım.
<laughs>
Ben sekiz x'i biraz düşürdüm. İnşallah sıkıntı olmaz.
Bak bu. Halo'muş ya. Halo. Usta.
Onlardan birini düşürdük lan biz. Bugün az önceki maç mı ne hatta ya?
Halo mu?
He.
Bilmiyorum ki.
Ha drop'a bak nereye indi lan. Bekle bekle reis bekle.
Hı.
Şimdi o drop'un dumanına bence çok çöken olur.
Kapıyı kapı kapı açıksa kapatın abi şimdi.
Kapıyı kırmışlar baksana reis.
<laughs>
Altı lazım mı abi? Bir dakika.
Altı yok ya.
Şöyle o zaman şu köşeye.
Ha, molotof var mı elimde? En önemlisi o.
Bende üç bomba bir molotof bir sis.
Yani ilk önce molotofu atıp sonra sprey atmak var ya, efsane oluyor.
Ha, <laughs> zaten yanıyor. Kurtuluş yok ya.
Tabii canım. İki, tabii. Düşmesi de hızlanıyor. Aldı on.
Ama drop'a gelen garanti pert abi. Tamam, sana söyleyeyim.
Bizi görüp de gelirse sıkıntı çıkartabilir. Ve bu saatten sonra drop'a gelirler mi? O var işte. <laughs> İçimden bir ses bir araba gelecek diyor ama.
Ne yapıyorsun lan Kadir orada? <laughs>
Dürbünleri atıyorum ya.
Ha, görüşü kapatmasın diye.
Aha.
Ay. Burada olur.
Marked a vehicle.
Bana da öyle geldi ya.
Araba var. Orada garanti dolu ya. Çatıyı göre yok ya.
Kadir sağına bir baksana. Sağ sağ sağ. Çok gitti.
Şura mı? Şura mı?
Bence eğik kal, eğik, eğik kal.
O onun ikili ev var ya bak sağında.
Kadir eğik kal. Hiç gösterme.
McLaren falan var. Orada.
Ha gördüm.
Araba falan gelirse şey
Hani
Lan!
yapabiliriz.
Hay amına hareket ediyor sandım.
oraya da gelmiş olabilirler.
Free.
Dope.
Bakalım bazıları şey yapıyor. Drop'un dumanı sönsün ondan sonra gideyim muhabbeti.
Bulma şansımız olur mu? Her türlü.
Reco ne yapıyor Reco?
Bir su içeyim.
Öldük gene Recep.
Lan bir uçak daha geliyor. Koy drop'u drop'un üstüne. Koy baba. Şuraya falan düşüyor. Alanı biraz öne verirse şu eve gideriz Kadir.
Vay vay güzel. Ya bu Mayta tarafından gelen olursa gelir abi bence.
Allah bence gelen çoktan gelirdi bu drop'a. En azından bir bakış atardı be.
Yoktur ama. Ya gelecek ama
Bilmiyorum ki.
Mayta çoktan gelir ama ya.
Araba yakın attı gene size.
Evet.
Hmm.
Lan hiç kimse de ölmüyor lan.
Ha.
Gebertsiniz it herifler. Hadi kapan Safe.
Olabilir. O drop'a gelen olur mu? Evde varsa çıkan olur mu?
Vallahi bu evde bile yatan vardır biliyor musun reis?
Değil mi?
Alan nasıl? Oo, tam ortasındasınız.
Alan.
Alan bize verirse iyi olabilir. Bomba çok yeriz.
Ama ben şu drop'a bir bakıp geleceğim yakındakine reis.
Evet abi.
Niye bak indiğimi ben de bilmiyorum. Bir şeye ihtiyacım mı var?
Askerlik. O ne lan? Petrole verdi.
Yok, petrole verdi.
Bir dakika.
Hemen yardır reis.
Bir dakika. Bir dakika.
Hiç zaman kaybetme.
Arabayı al. Arabayı cover yapacağız.
Araba yok ki, motor var.
Tam motor.
Motoru da nasıl cover yapacaksak artık.
O zaman
Kasıyor.
Vallahi abi size bir şey söyleyeyim mi? Köprünün oradaki arabalara böyle
Cover yapabiliriz. Aynen.
çok kastı ha.
Aa, alttan vuruyor. Alttan yeriz. Sonra cover yapabiliriz.
Ananı köprüde lan adam.
Nasıl köprü?
Vallahi. Oha. Oha. Bitirme lan, bitirme yavşan çocuğu, bitirme. Vay anasını ya.
Çok ilginç bir şey yani.
Birini baydım da.
Çok ilginç bir şey. Şimdi bir de arkamdan gelir bir grup. Bunlar köprüden geldiler biliyor musun? Köprünün ortasındaydı bir tanesi.
Ha, geliyor zaten onlar.
Geldi. Şarjör bitti.
Geldim.
Şarjör bitti.
<laughs> Şaka gibi ya.
<laughs> Kadir şarjör bitti.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yukarıdakileri alsaydık yani bun, bunların içinden geçerdik.
Birini baydım ya.
Yemin ediyorum bak bunların içinden geçerdik.
Bunlara ya- yanaşamaz bunlar.